Herkese merhaba. TD5 günlüklerine bugün gece başlama kararı aldım. Arabamı şu an otoparktan çıkartıyorum. Hazırlıksız olduğum için kameralarımın şarjı yok. Sadece şu an telefonun kamerasından kayıt yapıyorum. Sizinle zaman zaman td5 aracımızın deneyimlerimizi paylaşacağız. Büyük ihtimalle videolarda beni göreceksiniz. Aracımız 2001 model. Dizel bir araç. td5 isminden de belli. Öncelikle videodaki aksaklıklar için hepinizden özür diliyorum. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Ve en büyük tedirgin olduğum nokta sesim. Ben kendi sesimi videolarda beğenmiyorum. Umarım sizler izleyenler beğenirsiniz. Aracımıza gelelim şimdi yavaş yavaş. Biz eşimle bu aracı almak için karar verdik ve aldık. Şu an için yaptığım en güzel şeylerden biri olarak olduğunu düşünüyorum. Aracımız güzel bir kondisyonda. 7 koltuklu aslında ama sonradan 5 koltuğa çevrilmiş bir td5. 2 inç yükseltme kitimi var. AT lastikler üzerine gidiyoruz. Kullanması oldukça keyifli bir araç. Yaklaşık bir haftadır bizde. Yani videoyu çekmeye, bu tip videolar çekmeye erken karar vermiş olabilirim. Çünkü araç hakkında çok fazla bilgim yok. Bu arabayla öğreneceğiz. Ama hep beraber öğreneceğiz demektir bu. td5 hakkında hem benim hem sizlerin merak ettiklerinizi yavaş yavaş öğreneceğiz. Şu anda ses nasıl bilmiyorum. Çünkü hiç deneme fırsatım olmadı. Bu video benim ilk denemem, belki çöpe gidebilir. Büyük bir otoparktayız. Gece otopark bomboş. Bu otoparktan yavaş yavaş çıkıyoruz. Telefonum izin verdiğince bu kaydı devam ettirmeyi düşünüyorum. Araç içi aydınlatmayla şu anda beni görüyorsunuz. İnşallah çözünürlükle ya da görüntü netliğiyle alakalı bir sıkıntı yaşamayız. Görüş açısı olarak aracımızın kondisyonu hakkında pek fazla fikir sahibi olamayabilirsiniz ama benim çok hoşuma giden bir araç. Genel anlamda etraftakilerin de gördüğü ve olumlu tepkiler verdiği bir araç. Aslında buna ben şu an yani bir süre araç olarak baktım. Bu arada emniyet kemerimizi takalım güvenli sürüş için ve en azından <laughs> ceza yememek için. Bunu araç olarak nitelendirmek aslında bana biraz yavaş yavaş haksızlıkmış gibi geliyor. Çünkü bu bir araçtan ziyade, bu arada kırmızı ışıkta geçtim ya.
Bu bir araçtan ziyade bizi başka ufuklara taşıyacak değişik bir uğraş olacak büyük ihtimalle. Ufak tefek eksikliklerimiz var. Zamanla gözümüze daha çok batarsa yapabileceğimiz şeyler. Yoksa şu anda aracın kullanımıyla alakalı ya da işlevselliğiyle alakalı hiçbir eksiği yok. Genel anlamda dediğim gibi araçtan çok memnunum. Bu aracı almak isteyen, bu araçla bir şeyler, bir macera, bazı maceralar yaşamak isteyen arkadaşlar için benim yaptıklarım da büyük ihtimalle birer deneyim olacak. Şimdilik aslında bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü çok uzatmanın gereği yok. İlk tecrübem. İnsanları sıkmak istemem. Bir başka çekimde görüşmek üzere.